Kasarken yan karakter olarak Sqadii'yi oynuyorsak eğer C Z'de bize heal atması için muhakkak bir karakterimizin olması gerekiyor dostlar. Yılların alışkanlığı. Bu Nakbasya'yı da yetmiş T V'le C Z'de heal atsın diye kasıyoruz. Videoda böyle giriyoruz. Tabii benim Mage'deki kolsuzluğum. Nasıl bir slot kesmeye <laughs> çalışıyorum. Allak bullak bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Küçük yaratıklardan başlıyoruz. Mage ile var ya hiçbir deneyimim yok. Yani Nova atabiliyoruz ama Lure sanırım yapamıyoruz. Şöyle iki tane yaratığa Lure yaparak videoya başlayalım. Nakbasya'yı acilen Estant'a çıkartmam lazım. Estant'a çıkınca Sqadii ile yaparım kalan görevlerini. Mage ile olacak gibi değil yani. Eğer öğrenememeye bu şekilde devam edersem e bu çekilmez. Şunu şöyle vuralım. Şuna şöyle. Şuna şöyle. Ya büyük alanlarda sıkıntı yok. Ama küçük alanlarda sıkıntı var. Vuramıyorum. Şöyle mi vuracağız? Bak vurmuyor. Gene vurmadı. Vurmadı. Tek tek öldürelim. Mage'de kolsuzluğumuzu yaptıktan sonra Sqadii ile seksen üç olduk malum. Artık para kazanma, karaktere item koyma zamanı. Yani J R'yi kazanma vakti. Bugün J R konusunda hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Bir önceki videodan hatırlıyoruz neler olduğunu. Bu deva buklaması olmasa acaba bu devayı kesebilecek bir parti var mı ya? Şaka bir yana var ya. Cidden yani hem çok hızlı bitirdik hem güzel parti denk geldi. P K'ya kalsaydık da belki yenerdik. Gene de yorum yapmıyorum. Ama aha Silver Gem geldi ya lan. O üç Silver Gem, bir tane Grim Gem. Bu devanın buklaması olmasa gerçekten kesilebilir mi? Umarım hiçbir yetkili bu videoyu izlemez ve hakikaten lan bu niye buklanıyor ki deyip bunun bugunu kaldırmazlar. Şom ağızlıyımdır ben. Bir şey söylerim, ertesi gün gelir başıma. üç tane Silver Gem, bir tane Green Gem. Uzun bir günün kârı diyoruz. üç tane monster'ımız var. Şurada bir de coin'imizin olması lazım. Heh. Dördüncü monster da geldi. Abi dört monster'a da yarın gireriz. Bugün güzel para kazandık diyelim. Bir önceki videoda şunları magiye taksam da ondan sonra nasıl satarım falan diyordum. Bunlar satılıyormuş lan. Satılıyormuş, kilitlenmiyormuş. Bunları da magiye takacağız. Priest'in görevlerine devam ederiz. Ben bu Monster Stone'lara girdikçe ve hiçbir şey alamadıkça yorum geliyor. Reis ben sana demedim mi? Reis öyle yapma demedim mi? Felis ikide gir demedim mi diye. Ulan dedim adamın muhakkak vardır bir bildiği. Üstümde dört tane Monster Stone var. dört tane Monster'ı bak burada Felis iki yazıyor. Tabi oradaki abone ol yazısından belki göremiyor olabilirsin adamım ama yazıyor. Yani burada Felis iki yazıyor.
Felis ikide monsterlarıma giriyorum ve Felis ikide Draki'ye giriyorum. Buradan item attığını iddia etmişti. Bakacağız. Oğlum adam bir şey biliyormuş lan. Bak Felis ikide gir dedi, adam bir şey biliyormuş la. Oğlum Gold Herring çıktı ya. Kardeşim yaptığın yorum için teşekkür ediyorum. Kendime de teşekkür edeyim. Senin lafını dinledim bak. Senin lafını dinledim birde bir. Bak birde bir. Oğlum lan ikide iki lan. Lan oğlum ikide iki. ikide iki. Old Skeleton belt attı ya. Lan boşuna girmedik var ya, Felis'te bütün monsterlar arasında Felis ikide girecektim. Beyler Felis iki monster mu çıktı? Direkt yapıştır Felis ikiye. Server'ın old takılarını arttıracağız. Old. Bana o yorumu yapan arkadaş teşekkür ediyorum. dörtte iki benim için gayet güzel bir skor diyebilirim. Para eder ya da etmez hiç fark etmez ama şu I N T veren takı bence para eder. Burada şeyler takıyor olabilir onu ya. I N T Attacker Priest'ler. Ne takacak adam sonuçta? Burada George sekiz G B. I N T Attacker'ların itemleri daha pahalıdır diye düşünüyorum. Bunu biz birine iteleriz yani satarız pardon. Ya ne monster'ıymış da ne Drakis'iymiş dostlar. Artık gün ne günü? P K günü. Varımızı yoğumuzu paramına cartı curtu harcadık. Ulan kaçıncı video attık, karakterin üstüne hiçbir şey koyamadık ya lan. Ama ne koyacağız? Ne alabiliriz? Yani kaç tane kutu toplayacağım, bir tane Joç artı sıfır alacağım. Ben o Joç artı sıfıra yedi sekiz G B parayı hiç zannetmiyorum ki vereyim ya. Pek aklımın alacağı iş değil. Ama önce aklımın aldığı bir şey var. O da elli kill görevi. Hadi şu kill görevini hızlıca çıkartalım. Her zamanki gibi bak onların kapısının önüne geldik. Burada kuluçkulandık. Kuluçkulan nasıl, nasıl deniyordu lan o? Kuluçkaya yattık. Buradan seriden killer gelir mi? Yaptığımız hesaplar doğrultusunda gelecekti. Biz onları alacakken onlar bizi öldürüyor. Adalete bak lan. Ha! Eh, bak Sqadii girdi devreye. Buradan leblebi misali killerin gelmesini bekliyoruz. Adama vuruyoruz, canı inmiyor lan. Ya benim burada üç yüz küsür tane evet şeyim var ya, ben basayım da bir büyüyeyim. Dosta güven, düşmana korku. He? Bu görev de bayağı okçuların görevi oluyor. Rise Online'da da böyle. Burada da bu var bu görevden. Okçularla mageler. Öyle yapıyor ki bu görevi. Varıyorlar asaslar garibim. Yaklaşma yaklaşamıyor. Vurma vuramıyor.
Sevdiğim okçu bak. Melek. Hazır Malisi düştü. Melek hemen sağdaki meleği kesiyorsun. Kes. Hemen diğerine dön. Parazitli. Sağlı sağlı bak. Sola bakmayın abi. Solu da görüyorum. Devam et. Düz devam et. Ben tutuyorum sizi. Devam et. Bak buradan ekmek gelsin ama. Lucky var önünde Musti. Sola doğru çekiyor. Bak tamam bura bitti mi? Hemen Z'den Z Z Z. Dönüyorsun şimdi arkaya meleği kestikten sonra. Dön şimdi Bili Bili'nin hizasına doğru. Evet evet Z'den oynadım. Ben tekneni attım ben seni. Korkma babacığım. Devam et.
Soldaki Zülberiyan. Hemen varıyor sağda hazır. Malisi düştü. Varsa seksen varıyor salla. Siktir et Price'e dön. Parazit buyur. Tor geliyor Musti koş. Torlu. Varıyor'a gel.
Sen arkadaş.
Dön dön varıyor da Mustafa.
Nasıl K S'ye gidiyor bu kadar ya?
Mustafa varıyor kesme. Tamam çok güzel. Avına bak.
Heh.
M D almış eline.
Bak şu bende.
Kes bu arkadaşımı da. Hemen onun önündeki soldaki parazitli.
Öldüreceğimi anlardım genelde.
Evet devam ediyorsun. Devam et.
Dostlar görev bitiyor.
Devam et. Durma yok. Arkaya bakmıyorsun. Arkada meleler var. Siz devam abi. İleri. Devam. Z skill. Sollu sollu. Bak solda B P var. Big Low bilmem ne. Yakalayın onu. Bizde kalsın. Evet harika.
Bizde kalmadı amına koyayım.
Kalmadı lan.
Okey zaten.
En arkadaki. La bak loop açsaydınız soldaki adamı da gördünüz. Devam et.
Ananı sikeyim.
Ölme geleceğim.
Heh.
Devam et. Sür bak. E, arkadan gelecek. Var mı burada bir kimse?
Bunlar ölmez işte.
Çık abi çık çık çık. Soldan da geliyorlar.
Son bir kill, görev bitiyor.
Onlar da bize gelmez zaten abi.
Abi şu kim ya önümüzdekiler?
Devam et. Evet Asas'ta bunları kesebiliriz abi.
Yok yok devam et. Spana vur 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 vur. Hemen içine gelen asası dön. Malisli Musti kes. Kes aslanın parçası var. Çık şimdi oradan bir yol aldım.
Ya hak be, süper ya, görev bitti.
Bana da bir arada milyon atarsanız arkadaşlar.
Bakın dostlar.
Teşekkür ederim.
Bildiğin on em para ya. Ah. Oldu bitti abi, al. Al sana para ne? Yemişi farmını ya. Zaten yüz elli tane de kutu toplasam ben item alamam. Bu piyasada mümkün değil. Şimdi neye geldi sıra? Ya tutarsa'ya geldi sıra. Draki'ye giriyoruz. Tıngır tıngır hiç fazla pot harcamadan belki Weapon Breaker düşer umuduyla bütün odaları böyle tıkır tıkır kesiyoruz. Acele etmeden sıkılana kadar bir tane, iki tane, üç tane. Ya tutarsa? Tutmuşluğu var, bir tane attıydı. Bak şurada bir kutu kalmış. Ah perisizlik gitti kutu ya. Weapon mu vardı acaba içinde? Aha da bak. Ya tutarsa dedik, tuttu. İkinci Draki'den bir tane Weapon Breaker. Bir tane attıysa bu daha bana atmaz bugün. Görevi de almamışım zaten. Görev kimin umurunda ya? La görev kimin umurunda ya? Weapon Breaker'ım benim, canım benim ya. D C Premium'un yoksa, Drakilerden de öyle çok beklentin yoksa aynı benim gibi yap ya. Gevşek gevşek böyle yarım saatte bir onu kes, dolan gel, öbürünü kes. Ben öyle yapıyorum. Zaten bir item çıksın diye uğraşmıyorum. Ha, Weapon Breaker atarsa ki attı. E baş göz üstüne diyoruz. M S'leri bitirdik. elli kilimizi yaptık. Drakileri bitirdik. Sırada ne var? Saat kaç? Saat yirmi bir kırk bir. Sırada J R etkinliğimiz var. Ama ondan önce de şurada bir çarkımız var. Şuradan asbelkader bana bir D C Premium atsa, şöyle C Z'ye gitsem, biraz troll falan kessem, bana acilen T S lazım. Mage'nin görevlerini yapıyoruz. Yanında pres kasıyoruz. O yüzden Mage'ye lazım. Şu Polted Dead Hall Water'lardan da bıktım. Her serverda böyle parça parça bir sürü var ya. Yığınla var yani.
Para karşılığında mı atıyor acaba o D C Premium'ları? Kaç zamandır çeviririm, kaç zamandır oynarım. Hiç öyle bir şey attığını görmedim. Bana atmadı yani. Yan karakterimiz Magi'ye giriyoruz. Diğer Priest'imizi kasıyoruz. Şimdi ne demiştik? Biz bu görev takılarını takıyoruz değil mi? Onlardan bir kurtulalım. Old Crystal'i aldık. Kolyemizi alalım. Emir Ring. Flame ve Ice vuran Magi'ye Flame Ring takılır mı lan? Ay pardon, Emir Ring. Takılır lan, ne olacak? Magic Power beş veriyor sonuçta. Bundan daha iyi. Her türlü bundan fazla iş yapar. Aldığımız kolye Magic Power üç, Magic Power on. Oo, bu da her türlü iş yapar. Bu da görev itemi. Mage Earning Magic Power sekiz. üçe sekiz. Abi bu da çok güzel iş yapar. Tamam lan, karakterimizi diziyoruz ha. Şimdi Garuna görevimiz var. Alanla keserken kendi rezilliğimi size göstermeyeceğim dostlar. Çünkü çok zor oluyor benim için. Bu görevi de bitireyim de ondan sonra. Ya tam Cospur gibi gözükmüyor mu? Baksana, iki tane çar Cospur gibi geziyorum ortalarda. Ama Priest'imizi ne yaptık? elli beş level yaptık. elli altı oldu mu? Olmadı. elli beş level oldu. Miniko, Miniko'ya acilen transformasyon scroll lazım. Yani şey premium falan demeyeceğim. Yok. Plat preymiş falan. Hiç affetmeyeceğim. Gireceğim şeye. Sqadii'ye. Biraz troller de farm atayım ben ya. Transformasyon scroll'a bildiğimiz T S'ye para veremem. Bir tane iki tane benim kendime böyle kıytır kıytır çıkartmam lazım. Şimdi J R vakti geliyor. Uzuyoruz Sqadii'ye. Ne dedik? J R konusunda tıp oynuyoruz. Parti hakkında hiçbir şekilde yorum yapmıyoruz. Sadece sonucuna odaklanıyoruz. Tamam, bu yaratığı böyle rahat rahat çekebiliyorsak parti fena değil. O kadar da yorum yapılır. İşte Deva'nın içinden geçiyor bu partide. Bu, bu sefer bize kaldı. seksenler meksenler. Aha gene Silver Gem geldi. Oğlum her gün bana bir denk geliyor ha. Böyle gold bar mold bar bir gün çıkarsa, bu serverlara gold bar gelirse kesin nasipleneceğim ben bu işten. Bugün gene bereketli ve şanslı geçti diyebiliriz. Weapon Breaker çıkarttık. Old takılar çıkarttık. J R'yi kazandık. elli kili aldık. Daha ne olsun lan? E Silver Gem diyor.
Oğlum benim Silver Gem'imi vermedi bu. Bu şeyden gelen Silver Gem. Bu yaratıktan gelen Silver Gem. He, buga mı girmiş? Bir dakika. Bir saniye. Gem nerede oğlum? Bak bu server'a ilk geldiğimde şey de gittiydi. M'dem de gittiydi böyle. O iş o iş yemez bu sefer ticket atarım. Relok. Şimdi giriyor oyuna. Direkt I'ya basacağım abi. Silver Gem üstümde yoksa eğer büyük arıza çıkartırım. Heh, tamam. Öyle böyle bir tane M D'yi yok ettik lan biz. Tamam, şimdi huzur içinde uyuyabilirim. Yani neyi öğrendik? Monster Stone'lara Felis ikide gireceksin. Kill görevlerini hemen hızlı hızlı yapacaksın da. Benim aklımı karıştıran bir şey var. Şimdi böyle kazanıyoruz dostlar, bak boostlar var, gemler var, kutular var, weaponlar var. Ama bu serverda benim item almam böyle çok zormuş gibi geliyor. Çünkü müthiş pahalı. Yani ne alacağımı hala kestiremedim. Ya bir tane George sekiz G B lan. Bir tane böyle aylarca uğraşa, bir ay boyunca topla topla topla. Bir tane George artı sıfır mı alacağım ben şimdi? Almam abi. Almam. Yani takılardan önce kıyafete mi yatırım yapsak ya? Ne yapsak? Mitril artı yedi set mi alsak? Yani aklın yolu bir gibi geliyor bana ama o da deli para. Artı yedi S T artık on bin T L midir? on beş bin T L midir? Yani ama G B'sini T L'ye satanlar müthiş parayı vuruyor burada. Evden, işten eve koptur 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 geldim ki yeter ki şu B D V'yi kazanayım diye. Son saniye tıkladım ve son saniye tekrardan kazandım. Win'imizin üstüne win'i ekledik. Böyle bedavadan B D V'yi kazanınca da hiç şey vermiyor be. X P vermiyor lan. E ne yapacağız biz şimdi? Gene mi elli kile kaldık? Ama elli kili yirmi beş kil yapsalar da biraz zaman kalsa ya. elli kili yapmak yarım saat, bir saat, bazen iki saat, bazen üç saat sürüyor. Parası güzel de çok uğraştırıyor bazen. Ulan mageler siz de olmasanız görev yapamayacağız ama siz olmasanız P K daha tatlı olur ya. Bu kadar mage seksen üç artı on warrior'ların seksen iki level mage'ye dönüştüğü yer tamamen bu kill görevlerinde oluyor herhalde. Ama onlar sayesinde biz de güzel killer alıyoruz. Bu görev bir şekilde bitecek. Gel Priest gel. Ha, bırakırız seni gel. on beş tane kill verdiniz bize. Allah razı olsun.
Akşama kadar dükkanda müşterilerle uğraş. Akşam gel karuslarla uğraş. elli kill görevine burada kıyasıya mücadele. Ne desem tersi çıkıyor ama. Ulan diyorum yapmak diyorum iki saat sürüyor. on beş dakikada bitiyor. Tamam temiz para lan. on em on em geliyor diyorum. üç saat uğraşıyorum. Benim kendi nezdimde vermiş olduğum bir karar. Konuşmayacağım. Sadece olaya odaklanacağım. Kaç saatte bitti, ne kadar sürdüğüne ilgilenmeyeceğim. Burada da ölmeyeceğim ama. Durun la. Terse mi kaçtım ben ya? Milletin içinde geziyorum. Ölmedim lan. Hey koçum be. Hey koçum be. Hah, otuz sekiz. Hadi son on iki kill. Şuna bir seksen. Hadi be. Bak Mage'yi nasıl yiyorlar şimdi bak. Adamsın. Şuradan Z skill'e devam. otuz dokuz. Evet kırk geliyor. Gelmedi lan. Takım akı değil. Direkt kıyafete yatırım yapmak lazım. Takı bir şekilde çözülür. Kıyafet önemli. Özellikle mitril. Almak çok zamanımı alacak biliyorum. Ama almakta çok büyük de fayda göreceğiz. Her yediğimiz Ice L R'de ya kilitleniyoruz ya yavaşlıyoruz. Bir yerden sonra bayat tadı veriyor. Bir de şu warrior'ların demeçlerine bir tık daha fazla dayanırız. Andriam lan burası, çitin giyiyoruz. Tak kalkanı gel anasını satayım. Önden sekiz tane Delibaş Osmanlı Devleti'nde vardı. Delibaş mı diyorlardı onlara, ne diyorlardı? Tokat ata ata geziyorlardı ya. Burada da warrior'lar aynı şekilde takılıyor. Ulan şuradan Hard'ı öldürerek aha rivalimi alabilir miyim dedim ve aldım. Hard sen beni milletin içinde niye öldürüyorsun lan? Aslında ellinci kilimi senden alıp ve direkt kapatmak istiyordum şeyi. P K sahnesini ama kırk dokuzuncuya nasipmişsin kardeşim. Gider ayak magelerin içine bir incir attım. Şöyle sayfalar dolusu demeç çıkarttım. Tondayken adamı öldürürüz diye. Bir kişi bile ölmedi ya lan. Bir Allah'ın kulunu alamadık. Son kilimi de ben aldım ve görevi bitirdim. Kaç dakika? Tam tamına kırk sekiz dakika sanırım. kırk sekiz dakikada hangi farm bana on M verecekmiş şaşarım. Arkadaş parama para katarım. Şimdi üstümüze düşen neydi? Kutuyu almaktı. Bunu aldığımıza göre partiye bir S yazıyoruz. Ve C Z bölgesinden çıkıyoruz. Draki'ye girsem mi girmesem mi? Daha doğrusu benim premium'dan kalan şeyim var. K C var. sekiz yüz K C.
Ben bu sekiz yüz K C ile ne alsam ya? Lan peri alayım diyorum. Şimdi biz Draki için peri mi alınır? Pus eşyası alayım diyorum. Vücudum alışkın değil. Trini alayım nakite çevireyim diyorum. Orada da bir git geldeyim. Bu konuda biraz desteğe ihtiyaç var. Ne yapacağız? Yorumlara hemen takır takır. Bora şunu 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 al, et, paraya çevir, nakde çevir, üstüne item al vesaire teklifler, taleplerde bulunabilirsiniz. Ama daha önce de dedim, az önce de söyledim. Takılar çok pahalı abi. Yani bir aylık emeğini kalkıp bir tane artı sıfır takıya vermek bana hiç mantıklı gelmiyor. Aklımın işi değil yani. Kıyafete yöneleceğiz. E, Quest book'umuz var. Silah alamayacağımıza ve almayacağımıza göre e, bu tek bir şey gösteriyor. Kıyafet. Hatta diyorum ki çitinleri satayım da böyle parça parça şey alayım. Mitrillere yöneleyim. Zaten Z skill, Z skill yani K S oynuyoruz. Bir türlü karar veremedim ne yapacağıma ya. Abi eski serverlar olsa bellidir yani. Coç işte artı ikisi artı biri artı üçünün fiyatı belli. Burada artı sıfırı bilmem kaç G B oğlum ya. Bu coin etkinliğinde Monster'dan başka bir şey alan var mı lan, doğru söyleyin. Yani gelip de burada şu A P S C'lerden, defanstan ya da yüz elli tane toplayıp bu green yani yeşil kutudan alan var mı lan? Hadi Speed Potion belki Battle Press'ler yani gözüne gelmez alabilir ama mümkün değil. Monster'dan şaşmayacaksın abi. Orada old roll yani yüzde sıfır nokta sıfır bir olasılığı bile olsa old roll yani. Bunun, bunun başka bir esprisi yok. Bak üçte üç oldu. üç Draki'ye girdim. üçünde de Plat Prey'le bir tane daha Weapon Breaker aldım. Yani ben bu ben bu Draki'leri sevmeye başladım. İlk başta da şu şüpheliydim. Atmaz ulan nereden atsın, D C P ile çıkartamıyorlar diyordum. Ama üçte üç. Sqadii bunu sevdi. Hemen paranın yolunu buldum ya. Parayı nasıl kazacağımızı anladık yani. Bunu çözeceğiz biz. Ama ne diyorum? Lan ne alacağız abi ya? Her şey ateş pahası be. Bu çarı nasıl dizmeli? Haydi şeytan ver bir weapon daha. Kaç bunlar şimdi git derse beni deli eder. Çok temiz bir tane weapon breaker'ı aldık. Karakteri de bu arada üç nokta doksan yapmışız. Hatta şimdi kaç oluyor? dört oluyor. Ben bu Drakilere gire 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 vallahi bu çarı seksen üç artı bir yaparım. Ama şimdi ben evveli zamanında bin x T S kasma videosu yapan bir insan olarak Mage'yi kasmak için tabi T S kullanıyoruz. Şimdi ben bu T S'yi gider pazardan çekersem var ya, acayip zoruma gider. Benim bu T S'ye bir çözüm bulmam lazım. O da ne? Troll abi. Plat parayla troll. Kutu açmak biraz bizi yorabilir, sinirimizi de bozabilir. Büyük ihtimalle de bozacaktır yani. Ama Veremem be. Vallahi T S'ye iki yüz elli üç yüz K veremem yani. Sqadii'nin yapısında yok bu bir kere yani. Nasıl versin? Bunu troll videosu olarak çekeceğim abi. Trollde farm atacağım ben. Ne oğlum? Gene devayı kestik ya la. <laughs> iki grim iki silver. Allah Allah. Dostlar bu videonun da troll manzarası eşliğinde sonuna geliyoruz. Takip etmeyi, abone olmayı, like mike atmayı unutmayın. Sqadii şimdilik kaçar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.